Yine yeniden geldim. Nasılsınız bakalım? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Hayatınızda her şey yolunda gidiyordur umarım. Bu aralar Merkür Retrosu var. Birazcık yukarısı karışık. Hani gökyüzünün fırıldak Ömer'i dediğimiz Merkür Retro'ya girerken aslında zihnimizde, kalbimizde, ruhumuzda oluşturduğumuz birçok şeyin sanki iletişimsel kopukluklar nedeniyle alt üst olduğunu hisseder gibi olacağız. Biraz da tehlikeli bir retro bu. Bütün sırları açığa çıkartabilecek. Belki de bizim tekrar tekrar içimize dönmemize neden olabilecek ayrıntıları içinde gizleyen bir retro. Hepimiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Diyecek bir şey yok. Bugün yine çekim yasasından biraz bahsedeceğim size ama çekim yasasının dışında biraz da varsayım yasasını konuşacağız. Çünkü hayatımızda birçoğumuz özellikle son yıllarda bu çekim yasasının etkilerini kullanmaya, uygulamaya, hatta ve hatta uyguladıktan sonra da aman bu da gerçek değilmiş deyip isyan etmeye devam ediyoruz. Bunu biliyorum. Şimdi çekim yasası mı yoksa varsayım yasası mı? Gelin bunları sizlerle biraz konuşalım. Şimdi önce çekim yasasını konuşalım. Bu yasa ne diyor bize? Aslında tam anlamıyla zihnimizde oluşturduğumuz her düşünceyi kendimize çekebileceğimizi söylüyor. Kısacası titreştirdiğimiz her düşünceyi kendimize çekebileceğimizi söylüyor çekim yasası. Ama bu tabii ki o kadar da kolay bir şey değil. Aynı frekansta olabilmek, aynı hizalanmada olabilmek, duyguyu, düşünceyi ve sözcükleri aynı paralelde yürütebilmek çoğu zaman çok mümkün görünmüyor gibi. Enerjiyi hizalamak aslında çok da kolay bir şey değil. Nasıl olacak enerjiyi hizalamak? Örneğin sen sevgiyi arıyorsun. Kendine çok özel bir aşk istiyorsun. O zaman sevgi enerjisinde, sevgi frekansında olmalısın ki o istediğin sevgiyi, aşkı, ilişkiyi yaşayabilesin. Ya da bak mesela bir tatile çıkmayı istiyorsun. Bu tatille ilgili bir sürü planların var. Yapman gereken şey ne? Önce o istediğin planı, istediğin tatili evrene söyle. Sonra o tatili yaşıyormuş gibi hisset. Yani titreştir onu zihninde, ruhunda, bedeninde. O ta- tatile gittiğin zaman hissedeceğin duygu durumuna geç. Kısacası o tatilde yaşayacağın her şeyle frekansını eşleştir. E tamam, bunların hepsini yaptık. Peki biz o tatile gittiğimizde acaba şu an hissettiğimiz duygu durumunu hissedebilecek miyiz? Ya da istediğimiz sonucu alabilecek miyiz? Çoğu zaman o hayal ettiğiniz şeyle gerçekten yaşadığınız şey arasında ciddi bir farklılık olduğunu söylüyor ya da görüyor olabilirsiniz. Çünkü neden? İşte o noktada aslında yapmış olduğun şey, yani çekim yasası mantığında yapmış olduğun şey bütün kontrolü kendinde değil, evrende tutmak. O yüzden yapmış olduğun tatilden belki de o ana kadar hissetmiş olduğun hazzı gerçek yaşadığında alamıyor olabilirsin. Çekim yasası en basit anlatımıyla ne? Evrene yaydığımız titreşimle nesneleri, olayları, durumları, kişileri hayatımıza çekebilmek adına yapmış olduğumuz bir manifest çalışması. Aslında tam anlamıyla benzer benzeri çeker ideolojisi. Hmm, peki burada sorun ne? Sorun aslında şu. Aslında kendinize çektiğiniz hiçbir şey yok. Çünkü duygular ve titreşimler manifestlenmez. Bu nedenle de manifestlemek için titreşiminizi yükseltmenize gerek yoktur. Ve bence bilinen en büyük yanılgı manifestlerinizi evrenin verdiğini düşünmek. O yüzden ben sana varsayım yasasını da anlatacağım. Kararı sen ver bundan sonra. Peki nedir bu varsayım yasası? Bak, en basit açıklamasıyla. Varsayım yasası doğru kabul ettikleriniz, inançlarınız ve varsayımlarınızın realitenizi şekillendirdiği fikirdir. Bak üç D yani dış dünya kocaman bir ayna ve senin iç dünyanda yarattığın her şey bu dış dünyaya yansımaya devam eder. Peki Sezin diyeceksin ki çekim yasası bu kadar hatalıysa ben manifestimin karşılığını nasıl aldım? Çünkü sen varsayım yaptın. Çekim yasasının çalışabilmesi için varsayım yasasının mutlaka olması gerekiyor. Çünkü varmış gibi davranıyor olmak, var olduğunu kabul etmek, bunun var olduğunu kabul ederek hareketini, düşünceni ve duygunu buna göre yönlendirmekten bahsediyorum. Mesela gerçeğindeki her şeyde olduğu gibi arzunu manifestlemek için serbest bırakman gerektiğine inanıyorsan bunu yapmadan arzunu alamazsın. Yani şunu anlatmak istiyorum. Spiritüel yasaları öğrenmeden, doğal taş kullanmadan, imgeleme yapmadan sonuç alamayacağına inanıyorsan o sonucu alamayacaksın. Varsayım yasası ile, yani bu, bu söylediklerim çekim yasası ile ilgili. Varsayım yasası ile manifestlemek için ise sadece tek bir şeye ihtiyacım var. O da düşüncelerim. Bak biz yedi yirmi dört tezahür halindeyiz. Yani sürekli zihnimizde bir şeyler oluşturuyoruz. Düşünüyoruz, düşünüyoruz, bunları canlandırıyoruz, imgeliyoruz. Ve dolayısıyla hayatımızdaki tüm güzel, kötü ya da iyi şeyleri zaten zihnimizde yaşıyoruz. Ve dolayısıyla bunları bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde manifestliyoruz. Aslında konu çok basit. Hani şu manifestingle ilgili falan hiç bilgimiz yokken bile yedi yirmi dört manifestliyorduk. Ha bunun için de herhangi bir metot uygulamıyorduk. Subliminal mesajlar falan dinlemiyorduk. Ya da herhangi bir şekilde elimize bir doğal taş alıp o doğal taştan bize geri dönüş beklemiyorduk. Hani bunları yapmanıza bir sorun var mı? Tabii ki yok. Ama anlatmaya çalıştığım tek şey aslında bütün gücün sizde olduğu. Şimdi az önce demiştim ya, hiçbir şeyi kendimize çekmiyoruz diye. Bundan dolayı kafan karışmış olabilir. O nedenle ben şunu da açıklamak istiyorum sana. Biz her an aslında gerçeklik değiştiriyoruz.
Bak, gün içerisinde zihnimizden elli ila yetmiş beş bin arası düşünce geçiyor. Ve bu düşüncelerin birçoğu senin gerçekliği, büyük bir çoğunluğu da sadece ve sadece zihninde oluşturmuş olduğun o karmaşa. Ve sen bu gerçekliklerini alıp yaşıyormuş gibi hissetmeye başladığında aslında tam anlamıyla o manifestlediğin, yani istediğin, gerçeğin olmasını istediğin şeyleri kendi içerisinde yaşamaya başladığının farkında olman gerekiyor. Gün içerisinde bak kendini bir dene. O kadar çok düşünce geçiyor ki zihninden. O kadar çok olayla, o kadar çok kurguyla yaşamaya devam ediyorsun ki bunların içerisinden seni mutlu edecek olanları ya da gerçekten hayatında olmasını istediğin şeylerin üzerinde pozitif ve olumlu düşünceler yaratmaya başladığın andan itibaren bunların gerçekliğini olduğunu görüyorsun. Kısacası her şey bizde bitiyor arkadaş. Eğer biz zihnimizde çocukluğumuzdan bu yana oluşmuş, hatta ve hatta doğmadan önce genlerimizle bize geçmiş olan bir sürü bilinç kalıbını ya da bilinçaltı koleksiyonunu alıp sahiplendiğimizde maalesef ki gerçekliğimiz oradaki negatifler oluyor. Neden? Çünkü o negatif düşüncelerin birçoğu, negatif olayların birçoğu yaşanmış, sonuçlanmış, sonu belli, kurgusu belli ve alacağım her türlü, yapacağım her şey belirlenmiş. Burası benim konfor alanım olduğu için ben o konfor alanındaki gerçeklikte yaşamayı seçmeye devam ettiğim sürece maalesef ki mutsuz oluyorum. Sadece ve sadece yapman gereken şey düşüncelerine yeni bir yön verebilmek. Gerçekten istediğin şey ne? Senin düşüncen, senin şu anki varoluş halinde seni nasıl bir yerde görmek istiyor? Sen kendini nasıl bir konumda ve nasıl bir şekilde görmek istiyorsun? Bak, danışanlarımla yapmış olduğum sohbetlerde bana işte bazen anlatıyor. Diyor ki kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum. Etrafımdakiler diyor ki sende nazar var herhalde. Ve ben de ben de nazar olduğunu düşünüyorum. E ne kadar güzel. Kendimi çok yorgun ve bitkin hissediyorum. Kendimi çok huzursuz ve huysuz hissediyorum. Sanıyorum bende nazar var. Bak, sen zihnindeki o yorgunluk ya da bir başkasının senin üzerine iliştirmeye çalıştığı o yorgunluk durumunu kabul etmişsin ve bununla yoluna yürümeye devam etmeyi göze almışsın. Oysa ki belki de bu gerçekten baktığında ve incelediğinde, kendini dinlediğinde sana ait olmayan bir düşünce. Belki de sen gerçekten bu gerçekliği bir başkasının sana söylemesiyle almışsın ve kabul etmişsin. Yapman gereken tek şey düşünceyi değiştirmek. Diyelim ki böyle bir durum yaşıyorsun ya da herhangi bir ekstrem durum. Kendi hayatında senin için e, şu an gündem olan bir madde olabilir. Kendini yorgun hissetmen, bitkin hissetmen, sevgisiz hissetmen, değersiz hissetmen, aklına ne geliyorsa, tamam mı? Lütfen bu konuyla ilgili yapman gereken şu, şu olsun. Eline bir A dört kağıt al ya da küçük bir kağıt al, tamam mı? Yaz arkadaşım, tamam mı? Ben evet kendimi yorgun hissediyorum ya da kendimi yorgun hissettiğime dair bir takım bulgularım var. Peki bana kendimi yorgun hissettiren duygular, durumlar, olaylar ya da kişiler neler? Bunları yaz. Yaz yazabildiğin kadar. Çünkü yazmak yapmaktır. Yazmak senin gerçekliğini senin gözünün önüne serer. Ve dolayısıyla sen seni kendine bu kadar yorgun ve bitkin hissettiren tüm olay ve düşünceleri sende yaratmış olduğu o negatif sarmalın içerisinden yavaş yavaş çıkmaya başlarsın. Evet, yazdın. Seni bu şekilde hissetmeni, seni bu şekilde hissetmene sebep olan olayların hepsini yazdın. Peki sonra? Sonra kendini bu durumdan çıkartabileceğini düşündüğün, yapabileceğin aktiviteler, e, girebileceğin sosyal ortamlar, kendine ait edineceğin hobiler, seni bu duygu karmaşasından çıkartabilecek diğer tüm unsurlar neler olabilir? Yani seçeneklerin neler seni rahatlatacak ve kendini iyi hissetmene sebebiyet verebilecek? Bunları da yaz, yazabildiğin kadar ve sonra bugüne kadar yaşadığın bu duygu, olumsuz, negatif duygu durumundan çıkmana yardımcı olabilecek o seçeneklerini yavaş yavaş uygulamaya başla. Göreceksin hayatındaki birçok şey bir anda ışık hızıyla değişmeye başlayacak. Dolayısıyla birilerinin senin üzerine atmaya çalıştığı, senin gerçekliğin olması gerektiğini hissetmene sebep olacak tüm negatif düşüncelerden de yavaş yavaş arınmaya başlayacaksın. Bunları kendini keşfet eğitimlerimde anlatıyorum. Sizler de eğitimlere katıldığınız süreç içerisinde bu konuların detaylarını çok net görüyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Ama her şey bizde. Bizler eğitimciler, yaşam koçları olarak sizlere yol arkadaşlığı yapıyoruz hayatınızın içerisinde. Ama sadece ve sadece o yolda yürümenizi kolaylaştıracak adımları anlatıyoruz. Ne ben ne de bir başkası hiçbir şey yapamaz senin için. Senin için en iyi yol açıcı her zaman yine sensin. İster adına çekim yasası de, ister adına varsayım de, ne dersen de her şey sende, güç senin içinde. Sen yeter ki farkında ol kendinin ve değişmeye ve yeniden senden yepyeni bir sen yaratmaya gönüllü ol. Konu bu kadar basit. Hayatının hangi noktasında ne tür bir sorun yaşıyorsan yaşa, Ama bunun çözümünün de sende olduğunu hiçbir zaman unutma. Tamam mı? Çekim yasasını gömelim derken yine aslında döndük dolaştık, düşüncelerimize geldik. Çekim ya da varsayım dediğim gibi adına her ne dersen de gücün sende olduğunu unutma sevgili dostum. Yine yeniden farklı bir videoda görüşüyor olacağız. Sen kanalıma abone olmalı, olmayı, beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi ve bu videoyu da beğenip lütfen yorumlara da düşüncelerini yazmayı unutmazsan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak. Kocaman öpüyorum. Bye bye.